Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır düşündüğüm ama bir türlü çekemediğim e, teknolojiyle ilgili kendi deneyim, yani çok e, alana hakim değilim ama kişisel deneyimlerle ilgili paylaşımlar yapmayı düşünüyordum. Bununla ilgili ilk videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü e, konumuz, bugün karşılaştığım bir olay. E, kullanıcılar, bireysel kullanıcılar için ne kadar etkin ona hakim değilim. Çünkü e, Meta Business e, dediğimiz iş kısmı, yani işletmeler için e, Facebook kullanıyorum. Orada kullanıcı adlarını eskiden ne yapabiliyorduk? İsim değişiklikleri belli kurallara tabi olmak koşuluyla tabi direkt istediğiniz gibi olmuyordu. İşte belli bir süre bekleme süresi, değişiklik yaptığınızda tekrar değişiklik yapamıyordunuz. Kullanıcı adlarını istediğimiz gibi, yine dediğim gibi sınırlamalara tabi olarak ne yapabiliyorduk? Değiştirebiliyorduk. Facebook son yaptığı güncellemeyle aynı X'in yaptığı gibi, yani işi biraz da paraya dökecek e, modda, sonuçta iş, bunlar da bir işletme ve gelir elde etmek istiyorlar. Artık kullanıcı adlarını e, değiştiremiyoruz. İlla ki diyor işletme olarak diyor e, Meta'nın abonesi olacaksın. E, ondan sonra değişiklik yapabiliyorsun diyor. Onu kesinlikle açmıyor. Yani alternatif bir seçenek yok. Ha, ismini değiştirebiliyorsun ama kullanıcı adlarını, ilk aldığınız kullanıcı adlarını kullanabiliyorsunuz. Onun harici değişiklik yapmak istiyorsanız Meta'nın doğrulanmış kullanıcısı olmanız lazım. Bu konuyla ilgili Meta'nın yaptığı değişiklikle ilgili e, yakupcetin nokta com blogumda e, detaylı bir şekilde de analiz yayınladım. Yani bunun bu değişikliğin şu amaçları da var. Yani olumlu yönleri olabilir, olumsuz yönleri de olabilir. Şöyle, en olumsuz yön e, bireysel anlamda düşündüğümüzde sonuçta parasal bir ödeme yapmamız lazım. Aylık bir rutine bağlamamız lazım. E, onun harici de güvenlik anlamında e, faydası var. Sonuçta doğrulanmış bir kullanıcı olacaksınız ve nedir? E, sonuç itibariyle hesapların çalınması, bu tarz risklere karşı ne yapmış oluyoruz? Bir e, güvenlik kalkanı oluşturmuş oluyoruz. Meta bunu sonuçta sizden para alıyor. Kişisel kimliğinizi de doğruladığı için e, yaşadığınız bir çalınma, buna benzer bir olaylarda bir güvenlik sağlamış oluyor. Yani normal kullanıcılar da artık e, doğrulanmış rozetlerini tercih ediyor. Yani şahsım adına ben e, bir kurumun veya da bir yerin doğrulanmasına ihtiyaç duymadığım için şimdiye kadar kullanmamıştım. Ama kullandığımız sayfalardaki kullanıcı adı değişikliği yapabilmem için e, mecbur e, düzenli bir şekilde e, aylık bir ödeme yapmak zorunda kalacağız. Facebook'un bu güzelliği.